Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere deniz altında yaşamanın zorluklarını anlatacağım. Diğer savaş araçları içerisinde en zorlu yaşam koşulları eminiz ki denizaltında görev yapan mürettebatlar için geçerli olmaktadır. Denizaltında yaşam süreleri 3 hafta ile 6 ay arası değişen mürettebatlar bu süre zarfı boyunca banyo yapamıyor, tıraş olamıyor, giysilerini değiştiremiyor, hatta ve hatta rahatlıkla yemek bile yiyemiyorlar. İşte biz de sizlerle bugün denizin altına inip bu mürettebatların zorlu yaşam koşullarını inceleyeceğiz. Uyku. Normal askerlik gibi bir yatak düzeni olmayan mürettebatlardan sadece komutan, ikinci komutan ve başçarkçının yatakları şahsa özel olmaktadır. Fakat ne kadar özel olsa da personelle aynı kamarada yatmaktalar ve aralarında sadece bir paravan bulunmaktadır. Diğer personeller ise denizaltının ortasında bulunan birkaç yatağı dönüşümlü olarak kullanmaktalar. Nöbeti olanların kalktığı, nöbeti bitenlerin ise yattığı yataklar sürekli sıcak kalmakta ve buna sıcak yatak uygulaması deniyor. Duş. Gemideki en değerli şeyin su olduğu dikkate alınırsa, duşta kalma rekorunu 3 dakika ile herhalde denizaltıcılar kırmaktadır. Denizaltı personelinin elektronik cihazların buhar ve nemden zarar görme ihtimali göz önüne alındığı için duş alma süreleri kısaltılmıştır. Personel sayıları hesaplandığında duş alma sırası ancak 10 günde bir gelmektedir. Aklınıza bu personelin 10 gün boyunca yıkanmadan nasıl duracağı gelirse cevabı oldukça basit, ıslak mendille temizlenerek. Bu yüzden denizaltıcılar hastalıkları önlemek için kimi zaman özel sabunlar ve deodorantlar kullanmaktalar. Yemek. Denizaltı mürettebatları sefere çıkmadan önce denizaltının en küçük boşluklarını bile yiyeceklerle doldurmaktadır. Uzun süre seferden dönmeyen denizaltıcılar gemide bulunan iki tuvaletten birine yiyecek yetmemesi durumuna karşın yiyecek ile doldurmaktadırlar. Mürettebatlar nemden ötürü birçok yiyecek ve içeceğin hızla bayatlaması sebebiyle en iyi yiyecek ve meyveleri yanlarına almaktadırlar. Aynı zamanda her personelin günde 4000 kalorilik yiyecek tüketme izni bulunmaktadır. Güneş görmeyen, yemekleri kısıtlı yiyen bu personel için hayat sizce de oldukça zor değil mi? Gece ve gündüz farkındalığı. Denizaltıcıların uzun seferleri olduğu ve bunun sonucunda güneş görmediğini daha önceki maddelerimizde de söylemiştik. Bu yüzden denizaltı mürettebatına güneşin doğduğu ve battığı zamanlar anons yapılmaktadır. Aynı zamanda güneş battığında denizaltında kırmızı ışıklı gece durumuna geçilmektedir. Vardiyalar. Denizaltı personeli çeşitli vardiya usulüne göre çalışmaktadır. Sabah nöbeti olanlar güne 5.30'da başlıyor ve 6'da nöbetleri devralıyorlar. 8 saat vardiya, 8 saat serbest zaman dilimi, 8 saatte karışık iş süresi geçiren personel için kendilerine ayırabilecekleri büyük bir zaman dilimi bulunuyor aslında.
Peki bu zaman diliminde denizin altında ne yapıyorlar? Bunun cevabı ise vardiyalar dışında çeşitli oyunlar oynayıp sohbetler ediliyor, filmler izlenip müzikler dinleniyor. Sessizlik. Düşmanlarla temas kurulduğunda ses oluşma riskinden dolayı tuvaletlerdeki sifonların, asker kıyafetlerinin kemer tokalarının ses çıkarabilme ihtimali nedeniyle tuvalet kullanımları yasaktır. Aynı zamanda ses oluşumunun engellenmesi için gemide cep telefonları, kösele ayakkabılar, tavla ve aynı zamanda bozuk paralar da yasaklananlar arasındadır. Tabii ki bütün bunların yasak olduğu bir denizaltında konuşmaktan hiç bahsetmeyelim, o zaten yasak. Bu yüzden denizaltıcılar sessizliğe alışmaktadırlar. Özel günler. Uzun süren bu denizaltı seferleri beraberinde oldukça fazla şekilde hissedilen psikolojik baskıyı beraberinde getiriyor. Haftalarca, aylarca kara parçasının görünmemesi nedeniyle personele moral olması için düşmanla yakın temas zamanları dışında özel günler kutlanmaktadır. Yani denizaltında küçük şeylerden mutlu olmayı da öğreniyorsunuz aslında.